Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin sıradaki durağı neresi?
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Kadıköy'den sesleniyoruz. 724 Danışmanlık Merkezi'nin konuğu olduk. Firma sahibimiz Asistan Profesör Doktor Sayın Ekrem Çulfa ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Ekrem Bey.
Merhabalar.
Ekrem Bey, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Çünkü burada 7'den 70'e derler ya, bizlerin hizmetindesiniz. Hatta bu yaş sınırı sizlerle daha da aşağılara kadar inebiliyor.
Evet.
Burada 724 Psikolojik Danışmanlık Merkezi kaç yılında kuruldu ve hangi hizmetleri almaktayız sizlerden?
Öncelikle Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki mezuniyet ve oradan aldığım eğitim kalitesiyle ben yurt dışına açıldım. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde ve Rusya'da değişik iş adamlarına ve onların ailelerine ve başka farklı eğitim kurumlarına bireysel ve psikolojik danışmanlık, yaşam koçluğuyla, öğrenci koçluğuyla başladı. Aile evlilik terapisiyle. 2005 yılında Türkiye'ye döndükten sonra bunu istedim ki özellikle İstanbullular ve tüm Türkiye bizlerden bu tecrübemizden faydalansın. Yurt içi ve yurt dışı tecrübelerimizi aktarmak üzere burada bir ekip kurduk. Psikologlar, uzman klinik psikologlar, pedagoglar, yaşam koçları ve öğretim üyeleri olarak dediğiniz gibi 7'den 70'e değil hatta 0'dan 70'e kadar hamilelik döneminden başlayarak İnsan ömrünün devamında biz hep yanınızdayız. 7 gün 24 saat sürekli, hatta sloganımızda 7/24 psikolojik danışmanlık, 365 gün açığız ve problemleri sıfırlama gayreti içindeyiz. Devamlı sizlere sürekli biliyorsunuz midemizi doyururken kalp ve ruhumuzu ve beynimizi de doyurmak gerekiyor. Hepsi eş zamanlı olursa insan çift kanatlı uçuşa geçer. Merkezimizi de özellikle deniz manzaralı yaptık.
Değil mi?
Burası geniş.
Vapur sesleri duyuyoruz şu anda.
Gerçekten vapur sesleri olsun, deniz otobüslerinin yakınlığı olsun, merkezi bir yerde. Yani o yüzden burada evet.
Özellikle burayı tercih ettiniz ki değil mi, yer olarak herkes böyle gelirken yorulmadan, zorlanmadan gelsinler.
Evet.
Hemen Kadıköy Rıhtım Caddesi'nde sokağın girişinde en üst katta yer alıyoruz. Muhteşem boğaz manzaramızı söylemeden geçemeyeceğim. Ruhumuzla birlikte dinlendiriyoruz sizler sayesinde. Bu böyle keyifli bir mekanı bu ne deniyor, danışmanlığın bir parçasına kattığınız için diyelim.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz size. Burada bir tabii ki sizin burada yurt dışı tecrübelerinizin ve uzman kadronuzun tecrübelerinin burada sıfırdan sınırsız yaşa kadar buluşmasını izliyoruz. Peki efendim, bu buluşmada hangi hizmetler giriyor? Hangi genelde branşlarda bizlerlesin?
Bebek psikolojisi ve danışmanlığı, çocuk psikolojisi ve davranışları danışmanlığı, ergen psikolojisi, sonra yetişkin, yaşlı psikolojisi.
Hı hı.
Bu arada çift ilişki danışmanlığı, ilişki evliliklerde, ailelerde sorunları olanlar bize başvuruyorlar.
Hı hı. Değil mi?
Bunların alanlarını broşürlerimizde de, web sitelerimizde de 724danışmanlık.net web sitemizde ve koçlarımız.com'da koçlar gibi bu hizmeti veriyoruz.
Aynen.
Uzmanlarımız 20 yıl ve üzeri tecrübeye sahip. Bu arada yeni mezun psikologlara da tecrübe edinmeleri için bir okul gibi psikoloji eğitim merkezi aynı zamanda psikolojik testlerin eğitimlerinin verildiği, yeni yeni psikologların eğitim gördüğü bir akademi aynı zamanda. İş adamlarına iş yerindeki sorunları çözme, okullarda öğrencilerde sınav kaygısını yenme gibi, öğretmenlerin eğitimi gibi de eğitimler veriyoruz.
Değil mi? Şimdi bu dikkatimi çekti. Özellikle broşürü yanıma alıp açma ihtiyacı hissettim.
Evet.
Çünkü o kadar çok kalemler var ki burada saymakla bitmez. Her derdimizde, sıkıntımızda uzman kadronuzla yanımızdasınız.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Burada özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü bu diyor ki obsesif
Kompulsif.
kompulsif bozukluklar, takıntılar denmiş. Bunlara hocam yani mesela hani temizlik hastalıkları veya o tip şeylerin kapsadığı bir alan mı bu?
Evet. Kesinlikle. Takıntılı düşünce bozukluğu olan kişiler yolda gördüğünüz bir arkadaşınıza selam vermediniz. O beni adam yerine koymuyor, beni unuttu artık deyip tabii bilişsel çarpıtmaları oluyor ve bütün gün takabiliyor.
Bütün gün takıyor.
Ya da en küçük bir başarısızlıkta ben dünyanın en başarısız insanıyım, artık bir işe yaramıyorum deyip intihar edebiliyor. Biz depresyonlara da destek oluruz. Depresyonda ciddi mutsuzluk ve işe yaramama gibi düşünceler yer alabiliyor. Bundan dolayı psikiyatrlarımızdan da danışmanlık alıyoruz. Malum insanlar erteleme davranışı içinde oluyor.
Hı hı.
Son zamana bırakıyor. Evliliklerini olsun, mutsuzluklarını olsun, tabii ki takıntılarını olsun kesinlikle.
Her şey bizim Türk milletinin yaratılışında var bu kesinlikle.
Yani çok büyük insanlar bile bağımlılık hastalığında, yani değişik kumar bağımlılıklarında yüz binlerce parasını kaybedip ailesini ve evliliğini bitirme noktasına geliyor. Halbuki bunların çocukluktan kalma travmaları çocukluk psikolojisini çözerse, ergenliğinde sağlıklı atlatırsa bireyler her anlamda eğitim alanında olsun, insan ilişkilerinde olsun çok daha başarılı olurlar. Yani çoğu mutsuz eden kişi ben tatile gideyim der ve bavulunu toplarken aslında dertlerini de götür yanında. Ve dertlerimle baş başayım der, oradan da tad almayabilir.
alamayabilir. Onda bir çaresizlik olarak görüyorum.
Önemli olan o ruhu boşaltmak değil mi hocam?
Kesinlikle.
Sizin yardımınızla, çünkü yurt dışında bu herkesin bir yaşam koçu var, aile danışmanları var.
Kesinlikle bir psikoloğu var.
İnşallah ileride mi hocam, ilerleyen dönemlerde de inşallah bizlerin de birer yani doktorları olur.
Kesinlikle.
Çünkü avukatlara maalesef ki arabalara verilen önem kendi ruh sağlığımıza henüz Türkiye'mize verilmiyor. Ama sizler gibi merkezlerin daha da çoğaltılarak uzman kadronuzla birlikte bizlere destek olduğunun bilinmesi bu açıdan biraz daha gündeme getirecek inşallah bu konuyu.
Sorunlarımızı neden bir arkadaşla paylaşmak yerine bir psikologla veya psikolojik danışmanla paylaşmalıyız? Çünkü arkadaşlarımız bizim sırlarımızı sürekli tutamayabilirler. Bizim anlattıklarımızı defalarca dinleyemeyebilirler. Doğru yönlendiremeyebilirler. Bundan dolayı hayati önem arz eden konuları bir danışmandan profesyonel yardım almak gayet en doğal haklarıdır. Ve bu çok lüks değildir ve çok gereklidir artık.
Hocam şöyle yani o kadar haklısınız ki mesela ne bileyim bir yani elma alırken manava gideriz.
Kesinlikle.
Veya ne bileyim işte eti kasaptan alırız. Veya büyük marketlerin kasap reyonlarından alırız yani en azından. Ya da ne bileyim avukatla ilgili bir şey olduğu zaman direkt avukata gideriz. Yani onun yerine gidip bir öğretmenden avukatlık hizmeti beklemeyiz.
Tabii.
Ama dediğiniz gibi maalesef ki bu ruhsal anlamda destek istendiği zaman nedense eş, dost falan X'ler tercih edilir ve en büyük yanlış da orada başlar. Çünkü o doğru olan bir şey belki kendiyle bile kalsa daha hafif atlatabileceği şeyi bazen çok çok yanlışa da gidebilir. Bu anlamda da biraz bir açıklama alabilir miyim?
Şimdi profesyonelle paylaşma şu şekilde oluyor. O konuyla sürekli ilgilendiği için güncel konuları biliyor.
Hı hı.
O konuda profesyonel eğitimler almış. Mutsuzluğunun temeline inip nelerin kaynaklandığını psikolog yol gösteriyor. İçgörü ve farkındalığını arttırdığı zaman ruhsal olarak kişi bir uçuşa geçiyor.
Hı hı.
Yani kuş bakışı sorunlarına, hayatına, ilişkilerine, iş yaşamına, evlilik yaşamına, arkadaş ilişkilerine bakıyor ve görüyor. Mayınlar temizlendiği zaman bakış açısı tamamen değişiyor.
Bakış açısı değişiyor değil mi hocam?
Evet, ondan dolayı bir de bütün bildiklerinin, çözüm yollarının bir noter gibi uzman tarafından onaylanmış olması, onun onayını alarak zaten kendisine biz kararları verdirtiyoruz. Kendisi o kararları verdiği için ömür boyu o problemlere bir daha çıktığı zaman o problemleri nasıl aşacağını öğreniyor. Bu da büyük bir kazanım.
Kesinlikle.
Biliyorsunuz çok büyük insanların, şirketlerin CEO'ları var. Bizler de insanların bireysel CEO'ları gibiyiz. Onlara yol gösteriyoruz. Tamamen burada fark şu şekilde oluşuyor. Kendi kararlarını Kendisi veriyor ve kendi sorumluluğunu alıyor.
Değil mi? Siz sadece buna yardımcı oluyorsunuz aslında.
Bu da çok güzel bir şey. Biz yol arkadaşı gibiyiz aynı zamanda. Evet, haftada bir ya da 15 güne bir seanslara geliyor. Bir anlaşma imzalıyoruz. Bu olay yaklaşık 8-10 seans sürebilir, 15 seans sürebilir. Sınırda kişilik bozukluklarına bir yıl her hafta uzmana gelip görüşebiliyor. Bunlar da büyük bir şans yani.
Kişinin kişiye göre değişen zaman diliminde hizmetlerinizi veriyorsunuz.
Evet. Psikolog yeri gelir arkadaş gibi, yeri gelir bir bilge insan gibi, yeri gelir bir danışman gibi. Biliyorsunuz devlet büyüklerinin bile bir danışmanı var. Yani Orta Doğu konusunda.
Kesinlikle. Belediye başkanlarının, yani her sektörde bu var dediğiniz gibi.
Evet. Yani kesinlikle öyle.
Hocam burada bir de çocuklar için psikolojik danışmanlığı veriyorsunuz. Onların burada yazıyor ki işte hiperaktivite, dikkat eksikliği, kardeş kıskançlığı, sosyal ilişkiler, tırnak yeme, parmak yeme. Yani o kadar çok yanımızdasınız ki aslında yani okumak istiyorum ama çok fazla her noktada bizlerlesiniz. Eğitimler dikkatimi çekti. Burada verilen bu danışmanlık hizmetlerinin yanında hocam bir de eğitimleriniz var. Diyor ki hamilelik eğitimleri, eş seçimi, evlilik öncesi eğitimler, stresle mücadele, anne baba tutumları, boşanma ve çocuk. Yani tüm bunlarda eğer size başvurduğumuz zaman travmalar çocuğun olacağı boşanma yani hiçbir şekilde etkilenmeden, çocuğa yansımadan ya da ne bileyim %1 oranında belki de yansıyarak atlatılabiliyor. Yani gelişimine zarar vermeden ama doğru adresteysek sizler gibi.
Evet, kesinlikle burada uzman kadromuzda çocuklarda tırnak yeme, alt ıslatma, dikkat dağınıklığı, okuldan kaçma, okul fobisi, sınav kaygısı, bahsettiğiniz gibi anne baba, evlilik öncesi eğitim, tamamen bizler duygu düşünce eğitimi veriyoruz kişiye burada. Yani öfkeni şu şekilde kontrol et, eşine bu şekilde davranabilirsin gibi o teknikleri uygulayarak basamak basamak derin nefes egzersizleri, hipnoz, birçok yöntemi var. EFT var, bilişsel davranışçı terapi yöntemleri var, psikiyatrik yardım imkanı var. Başka farklı kurumlara bağımlı olan kişiler için hastanelere yönlendirmeden tutun birçok danışmanlığımız var. Kişi yeter ki kapıdan girsin ve sorunlarıyla yüzleşsin. Çözüm yolları haritasını belirlesin ve kurtuluşa ersin. En güzeli bu şekilde. Diğer türlü intihar etmek, saç baş yolmak, birisine öfke duymak, onun canına kastetmeyi düşünmek vesaire gibi. Yani çok kolay takıntılar, dert ortağı, evet dert ortağı, yol arkadaşıyız.
Bizlerin dert ortağısınız aslında, değil mi hocam?
Sadece profesyonel ortamda buluşuyoruz onunla. Dışarıda buluşmuyoruz.
Bu Çok özür dilerim. Buradaki keyif de biraz evvel sizin de üzerine vurgulayarak söylediğiniz gibi çok uzman bir kadroya sahibiz. Yani buraya gelen kim olursa olsun, sorunu ne olursa olsun en uzman hocamla burada paylaşma şansı yakalıyor.
Kesinlikle. Ne olursa olsun. Değil mi? Biz ilgili en o tecrübeye sahip uzmana en yakın zamanda en hızlı şekilde randevu veriyoruz. Bu da onlar için çok büyük bir imkan. Hemen çayını kahvesini alıyor, manzarasını seyrediyor.
Ortam çok güzel bir kere.
Evet.
Hani evimizden sıcak, inanın ki kesinlikle ev ötesi olmuş.
Ev sıcaklığı da veriyoruz gerçekten. Aileler gerçekten hani bazen sülalecek geliyorlar. <laughs> Keşke çok yerimiz olsa.
Değil mi? Biz de aynı duyguları paylaştık. Hani dedik son randevu olsaydı buradan çıkmasaydık.
Evet.
Gerçekten çok keyifle döşemişsiniz. Bizleri düşünerek hareket etmişsiniz. Rahatlamamızı sağlıyor. Yani kapıdan içeri girdiğiniz andan itibaren zaten buradaki bu dekor, o sımsıcak gülümsemeleri tüm personelin bizleri anında yani zaten konuk ediyor. O anlamda sonrasında güle oynaya sevgili uzmanlarımızla kavuşarak mutlu gülümsemelerle bu kapıdan çıkma şansı yakalıyoruz sizler sayesinde. Hocam burada bir de cinsel terapi demiş. Burada onun da üzerine vurgulamak istiyorum. Çünkü olay cinselliğe geldiği zaman her nedense bir kapalı kutudur halihazırda Türkiye'mizde. Halbuki birçok problem de buradan kaynaklanan nedenlerle oluşur. Bu konuyla ilgili de küçük bir açıklama almak istiyorum sizden.
Malum cinsellik tabu halinde ülkemizde.
Aynen maalesef.
Yani ondan dolayı erkeklerde çok affedersiniz erken boşalmadan tutup sertleşme sorununa kadar, erkek ve bayanda cinsel isteksizliğe kadar birçok faktör var.
Birçok sorun.
Bunları özel bir ortamda profesyonelce sorunlarını paylaşma, sırlarını korumak kaydıyla kişiye ait sırları, özel duygu ve bilgileri profesyonel bir ortamda, doğal bir ortamda paylaşıyor ve bu çözüm yollarını öğreniyor. Cinsel sorunlarını nasıl çözecek?
Değil mi hocam?
Çünkü cinsel bir soğukluk olduğu zaman bay veya bayanda karşı taraf sevilmediğini düşünebiliyor.
Çünkü
Ya da beni artık sevmiyor. Direkt bu iş olmuyorsa boşanalım ya da ayrılalım gibi.
gibi.
Halbuki terapi sonrası karar vermek gerekiyor. Profesyonel terapiyi al, cinsel terapi ve danışmanlığını al. Ondan sonra bir süre veriyoruz. Bir ay, 2 ay. Ondan sonra karar verin. Ve çoğunlukla kararlar %99 doğru karar oluyor. Eğer profesyonel bir kişiden, cinsel terapistten destek almamışsa çoğunlukla yanlış karar veriyor. Biliyorsunuz ilişkilerimiz için 10 yıl, 20 yıl emek veren insanlar var. Bu emeği bir anda heba etmek son derece sakıncalı. Yani nasıl ki dişimiz ağrıdığında diş doktoruna gidiyoruz. Buraya da aynı şekilde cinsel sorun olan, bireysel psikolojik desteğe ihtiyacı olan kişi, hatta hedef amaç belirlemek için bile gelinebilir yani.
O kadar yani. Merhaba, ben geldim.
Değil mi hocam? Burada yaşam koçluğu da yapıyorsunuz çünkü.
Tabii yaşam koçluğu da yapılıyor. Yaşam koçluğunda daha çok sorunu olmayan ama hedef amaç belirleyemeyen, ne yapacağını bilemeyen kişiler ya da daha profesyonel
Ya da belirlemiş de oraya ulaşmak için gerekli yolları bilmiyor. Hani hedefler belli olabilmesi de yeterli değil hocam.
bilemeyebiliyor. Evet. Bir yerde takılabilir.
Yani belirliyorsunuz, ünlü bir oyuncu olmak istiyorsunuz. Yani bununla ilgili birçok aşamaları kaydetmişsiniz ama sonra izlemeniz gereken belirli adımlar var.
Evet.
Ve yani benim nerelere müracaat ettiği konusunda yani her şeyde yanımızdasınız yönlendirme adına.
Evet.
Bu anlamda da hedefimize zaman anlamında çok daha kısa sürede ulaşabiliyoruz. Ama eğer size 7/24 danışmanlığa ve uzman kadromuza müracaat etmişsek bir ala kadar yakınız diyoruz.
Telefon açmanız yeterli. Hatta evet, web sitelerimizde arama butonu var. Oradan direkt arayabiliyor. Kontürü olmayan vesaire kişiler sabit hattan da arayabiliyorlar. Tüm hatlarımız açık sürekli. Maille ulaşabiliyorlar. Hatta telefonla veya görüntülü destek alabiliyorlar. Yurt dışından, Fransa'dan, İtalya'dan, Amerika'daki vatandaşlarımız bizden çok destek aldılar. Biz onların evlilik, ilişki, bireysel sorunlarına çok ciddi yardımlarda bulunduk. Ondan dolayı bazı kişiler İngilizce ya da Rusça gibi yabancı dilde eğer destek almak isterlerse onu da o hizmeti de veriyoruz. Daha çok yakın.
Yani yine adres belli diyoruz.
Evet.
7/24 danışmanlık her daim her dilde yurt dışında olsanız dahi hizmetinizde diyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki hocam burada danışmanlık hizmeti merkezleri olarak tabii ki bizler yani sizleri bulmakta zorlanıyoruz ya da şöyle diyelim hocam, doğru adresleri bulmakta zorlanıyoruz. Çünkü bu hizmetleri alırken eğer doğru ellerdeysek zaten önem kazanıyor. Eğer yanlış ellerdeysek bu daha da vahim duruma geçeceği gibi bizim bakış açımızı da etkiliyor yanlış noktada. Bu anlamda bizler bu merkezleri seçerken nelere dikkat etmeliyiz ki doğru adreste olduğumuzu anlayalım diyelim.
Evet. Daha çok kurumsal danışmanlık merkezlerini tercih etmeliler.
Hı hı.
Hani kendi uzmanlık alanına göre mi hizmet veriyor? Dilerse diplomasına bakabilir ya da kurum müdüründen bilgi alabilir.
Hı hı.
Bu uzmanın tecrübesi nedir?
Hı hı.
Daha çok telefon açtığında asistandan doğru bilgiler alması gerekiyor. Ben daha önce şu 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 şekilde uzmanlara gittim, fayda gördüm ya da görmedim. Benim sorunlarım şunlar, sorunlarını çok açık ifade etmeli. Çünkü biz özel şahsi bilgilerin kaydını tutmuyoruz. Kişiye özel kalsın diye, hem de güven verme amacıyla. Eğer güven sorunu yaşıyorsa 5 dakika uzmandan bilgi alabilir ya da kurum müdüründen.
Ön görüşme.
Tabii ön görüşme yapıp tercih edebilir. Merkezi yerde mi? Birçok şubesi var mı? Bizler Yani birçok şubemizde de hizmet veriyoruz veya çözüm ortaklarımızla.
Değil mi? Türkiye'nin her yerinde varız.
Tabii Türkiye'nin her yerinde çözüm ortaklarımız var.
Hemen soruyoruz o zaman hocam, sözünüzü kesiyorum ama hedefler arasında neler var diyorum.
Hemen soruyorsunuz. Hedefler arasında 7/24 danışmanlık olduğu için dünyanın 724 merkezinde var olmak. Şu anda yaklaşık 72 merkezindeyiz. Bir 4 rakamımız eksik 724 şubeye ulaşmak. Şu anda İstanbul'da Mecidiyeköy, Fatih, Aksaray, Bakırköy'deyiz.
Bakırköy.
Evet. O şekilde yani Bakırköylük, hani halk tabiriyle Bakırköylük olmadan psikolojik danışmanlık merkezlerine gelip koruyucu psikolojik desteği almak gerekiyor. Diğer türlü psikiyatrik hastalıklardan tutun, hastanelerde yatırılmadan tutun, bağımlılık merkezlerine gitmek zorunda kalmaktan tutun, karakol veya hastanelere düşmeden önce danışmanlık merkezlerine.
Aslında hocam özür diliyorum böyle kestim gene ama yani ben şöyle düşünüyorum, hani aile hekimliği gibi, yani hiç kimsenin hiçbir rahatsızlığı olmadan, hiçbir psikolojik bir desteğe ihtiyacı olmasa dahi bir danışmanıyla gidip hani nasıl ki dostumuzla eşimizle bir sohbet etmenin rahatlığını yaşarız, onu ararız, gidip bir kahve içmek bizi rahatlatır.
Buyurun. Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Gelip o kahveyi sizle içmeliyiz galiba diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet.
İnşallah <laughs>
Yani sorununuz olmasa bile zihinsel detoks için ayda bir her uzman, her vatandaşımız gelebilir.
Değil mi hocam?
Hatta bazı psikologlarımız bile kendi profesyonellerinden yardım alıyor. Bu Avrupa'da çok yaygın. Psikologlar bile başka bir psikologdan ayda bir destek alıp zihinsel detoks dediğiniz gibi koruyucu psikolojik desteği alıyorlar. Çok ciddi büyük bir şans.
Vallahi burada bilgisayarlar bile reset şey oluyor, kendilerini format atıyoruz.
Yani gerçekten. Evet.
Bizlerin de formatlanmaya ihtiyacı var kesinlikle.
Kesinlikle bazı duygu düşünce virüslerinden kurtulmak, eş, dost, arkadaşlarımızı, ilişkilerimizi, işimizi korumalıyız. Bu onun için şart. Çünkü iş yerinde patronunuza duyduğunuz bir öfkenin gerçek nedenini psikolog, profesyonel, objektif size ayna tutabilir. Bizim görevimiz ayna tutmak. Aynaya baktığınızda nasıl ki yüzünüzdeki özellikle bayanlar makyaj hatalarını görür veya başka türlü tedbirler alırlar. Biz bu şekilde ayna tuttuğumuzda sorunlarıyla yüzleşiyor. Ve o şekilde en çok da ikinci veya üçüncü seanstan sonra değişim başladığında kişi bilinçaltı otomatik devreye girip güya koruma içgüdüsüyle kişiyi buraya göndermemeye çalışıyor. Biz de diyoruz esas o gün, psikolog gelmek istemediğiniz gün esas gelmek istediğiniz gündür.
Başlama.
Çünkü tabii ki mesela kişi der ki, normal bir düşünceye sahip kişi der ki ben Ders çalışmak istiyorum ama yorgunum. Psikolog nasıl düşündürür onu? Yorgun olmama rağmen biraz ders çalışayım sonra dinlenirim. Depresyona giren kişi yataktan kalkmak içimden gelmiyor der. Psikolog ona neyi öğretir, neyi kazandırır? Ben kötürüm değilim. Ben kalkabilirim. Mutlaka. Evet. Yani kişi planlarının %80'ini yapar ama kendisinden bir türlü memnun olmaz. Mükemmeliyetçi davranır. Psikolog, psikolojik destek ona şunu öğretir. Yani bugün %80 başarılısın. Kalan %20'yi de daha sonra tamamlayabilirsin gibi.
Vallahi süpersiniz hocam.
Tabii.
Bütün bu anlattıklarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Uzun yıllardır bizlerlesiniz. Nice uzun yıllar boyu aynı başarılarla, aynı uzman kadroyla, aynı heyecanla ve aynı güler yüzle bizlerle olmanızı diliyor, saygılar sunuyorum.
Evet. Kesinlikle o şekilde. Zaten güler yüz en iyi ilaç. Psikolog %70 plasebo etkisini duymuşsunuzdur. %70 aslında iyileşme psikolojik danışman ve danışanın, bakın hasta kelimesini bile kullanmıyoruz, danışanın gayretiyle olur. Gerisi profesyonel destekli. %70 kişiye ve profesyonel uzmanına bağlıdır. Güler yüzüne bağlıdır. Sürekli gülümsemeniz dileğiyle mutlu günler diliyorum.
Hep birlikte nice gülümseler, değil mi?
Ben artık iyi günler demiyorum. Hep mutlu günler diyorum.
Gülümsemeli nice nice yıllar diyoruz. Sloganınızda olduğu gibi hizmette sınır yoktur diyerek size teşekkür ediyorum.
Hizmette sınır ve sinir yoktur.
<laughs> Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kadıköy İstanbul'dan 7/24 Danışmanlık Merkezi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki.
Evet. Teşekkür ederim.
Bu keyifli sohbetten sonra artık herkesi bir kez olsun 7/24 danışmanlık hizmetlerine bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.